Herkese Assetto'dan merhaba arkadaşlar. Bugün bir başka bir Porsche ile beraberiz. dokuz yüz on bir G T üç çok güzel bir mod. iki bin on beş kasa ve Nordschleife'deyiz arkadaşlar. Arkadan duyduğunuz sesler üzere yalnız değilim. Birkaç, e, bot yükledim şeye, Nordschleife'ye. Bu mod falan bile oyunun kendisine de yapabiliyorsunuz. Sadece pist günü olarak seçin ve sağda artıya basıp oradan araç seçin yanınıza. Evet. Araç bayağı kaliteli, mod çok güzel. Ben Porsche hastasıyım bayağı da. Söylüyorum zaten videolarda. O yüzden bayağı eğleneceğini düşünüyorum. İçini göstereyim arkadaşlar aracın. Gayet kaliteli. Buradan sadece ortasında bir navigasyon değişikliği oluyor. O da yine G T üç R S gibi herhangi bir şey ayarlı değil. Evet. Lafı fazla uzatmadan gidelim hadi. Ben bayağı hype'lıyım abi. Kapışmak istiyorum millette ama dur. Biri geliyor. Evet. Dediğim gibi yalnız değilim. Tam böyle Nordschleife havası var. Herkes gazlıyor. Bu arada dışarıdan kullanamayabilirim. Pis çünkü. Ve dışarı çıkmamam lazım. Biraz gideyim şöyle <laughs> başlangıçta. Ben böyle hızlı gidemem. Kafam dönüyor. Evet. Virajları alamıyorum bile. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Rakiplerim bayağı hızlı. Onlarda fazla beygir var. Oy oy oy. O frenlerim çok sağlam. Derken bir kaza oldu. La. Yavaşlasana. Mal gibi ben de girdim. Ha, tekeri kırıldı. Kırılmadı mı? Bir şey olmamış. Go go. Abi dört kişi var önümde. Bakalım nasıl geçeceğim hepsini. Oo, oo, oo. O kaydık bir çıktık dışarı. Arkama bak. Aynaya bir bakayım dedim. Arkamda takip ediyorlar. Kaç kaç.
Abi al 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 al. İçeriden gireyim dedim ama bah, olmadı. dokuz yüz on bir G T iki. Uy. Bayağı çeşit koymuş oyun. Arkamda M dört C S var. Tamamen yarış gibi şu an. Tozdan önümü göremiyorum. Frenlerin sağlamlığına bak. İçeriden bir daldım ama aldım galiba. Aldım. Daha kontrollü sürmemiz lazım. Patates olmak istemiyorum. Bu biraz sıkıntılı. Evet. Geçirdik orada dört yüz elli sekize. dört yüz seksen sekiz. Pardon. Fren fren fren. Çok iyi. Uh. Orada akşamüstü yaptım. Akşam oldu ya. Düzeltelim mi ki onu? Evet, güzel. Hep gündüz hep gündüz çekmeyelim ya. Ay. dört yüz seksen sekiz hamle yapacak G T R'a. Aa, bunu izlemem lazım. Çok zorluyorlar birbirlerini. En sıkıntı viraj. Bir şeyler olmuş orada, çıkmışlar. Tamam. Daha fazla arkadan gitmeyelim. Biz de biraz katılalım onlara. Ah, böyle katılmayalım ama. Şu Ferrari benden ne çekti be?
Şu virajı tam alamıyorum. Yine çıktım. O virajı almam imkansız. Tam oturtmam lazım aracı. Mouse'la bu kadar oluyor. Olsun. Amaç eğlenmek. Öyle bir çıktım ki pistten. Öyle bir çıktım ki. G T R artı G T R. Ne var la arkamda? Geç hadi. Abi sesler o kadar güzel ki konuşmama gerek yok. Kapışır mıyız? G T iki avlar beni burada. Hayır. Şu kadar yavaşlama ya. Fren noktaları o kadar tuhaf atıyorlar ki şaşırıyorum resmen. Bittin oğlum sen. Bitmedin. Bitemedin. Frenler çok sağlam. O kadar sağlam ki hata yapsam bile duruyorum yani virajda. Oy oy oy. Bir şey değil mi? Burayı şaşırdım ben. Turiste açmadım. Normali bu. Dümdüz gidiyordum. <laughs> Aha. Arkadan gelen de yok yalnız. Heh, tamam, düzlüğümüz burası. Top speed'imizi ölçelim. G T iki fark atıyor tabii şu an bana. O önde çok güzel bir kapışma var. Hadi abi.
Of. Durmayacak sandım. Lan kapak fotoğrafı buradan belli ki. Yavaş yavaş yavaş. Önümü göremiyorum, yavaş. Challenger'dan destek alalım. Abi ne kadar agresifler. Gene mouse, gene mouse. Bozulma. Şu an ikinci turumuzdayız. Bence avlarım öndekileri. Ne kadar saçma sapan sürsem de alışıyorum şu an. Abi G T R gibi gittim ben de. Selektör atıyor. Aa. Ben bunu kaldıramam. Selektör attı bana. Ne biçim bot lan bu? Hadi eyvallah. Oh, oh, oh. Arkada ya bak kara şeytan. G T R'dan öyle kadar çat put sesler geliyor ki. Yürü lan. Çok iyi frenler abi. İçeriden daldım da kötü daldım.
G T altmış üç mü o? Evet. Buranın yeni rekoru G T altmış üç S'e ait. Önümüzdeki araca. Eskiden G T ikideydi. dokuz yüz on birde yani. Üf, yorulmaya başlıyorum. Ohohoho. Ohoho. İleride bitireceğim ya. Yoruldum çünkü bayağı geriyor beni. Hem konuşup hem konsantre olamıyorsun gerçekten. Şu arkadaşı da geçelim. Porsche for the win ya. Tamam, bunu, bunu öğrendiğim iyi oldu arkadaşlar. Daha çok yaparız Nordschleife. Ya orada da fren yapmazsın be birader. Aman hadi. Tamam, şu ileride çekeyim ben de geçsin. Aa! Tampon yapıyor bana, terbiyesize bak. Oha! Oha! Adamlar çılgın. Uf, benden bu kadar. Tamam, çekiyorum sağa. Abi yoruldum. Vallahi yoruldum. Ama çok güzeldi. Gerçekten çok eğlendim ben. Bu Nordschleife'yi daha çok yaparız böyle. Buraya uygun araç oldukça yaparız. Ee, eğlenceli olacağını düşünüyorum sizin için. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Ve bir sonraki videolarda yine görüşürüz. Hoşça kalın.